Şimdi Brutality yapabilmek için belli koşullar var. Mesela ilgili karakterin iki tane Brutality itemine sahip olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Epic oluyor. Mesela Scorpion Set diye yazıyor burada bak. Görüyorsan. Bu Epic itemi. Bir de bunun yanı sıra Rare itemi var. Bak bu da Scorpion Set yazıyor. Bunların ikisini aynı anda takıyor olman lazım. Rakipteki son adamın da %25 canı kalmış olması lazım ki combo ender yaptığında sen Brutality atabilsin. Tabi şimdi ben rakibin 3 adamına da mesela Brutality atmak istiyorum diyelim. Normalde sadece sonuncu adamına Brutality atılabiliyordu. Şimdi burada şey var. Ben mesela burada bir tanesini değiştireyim. Bak mesela bir tane Death Mark açık olan bir talentim var benim. Burada talentten bir tanesini siliyorum. Brutality'yi açıyorum. Brutality Special Ending olarak geçiyor. Bak mesela şuradan bir tane ekleyelim. Şuradan da 5 tane arttıralım. Ama şu anda Brutality. Rakibin 3 karakterine de bu sayede Brutality atabileceğim. Şurada hemen bir quick match yapalım. Bir tane maç dedim. Rakip geldi karşıma. Hemen başlıyorum. Rakibin canı %25'in altında kaldığında rakibe combo ender yaptığın zaman belli bir ihtimalle Brutality atıyor böyle bir durumda. Mesela o da kafasını çıkarıp şeyini, şapkasını ateş çıkararak atıyor Scorpion bunu. Bak şimdi. Brutality atabilecek. Bak kırmızı işaret var. Bak attı. Gördün mü? Kırmızı işaret çıkmıştı canının altında. O Brutality atabilirsin anlamına geliyor. Bak şimdi Brutality yaptı. Yine ama ortada yaptı. Canı bitmeden yaptı. Şimdi bak o ikinciye atamadık. Şimdi Brutality atabilirim bak. Atmadı. Bazen atar, bazen atmaz. Belli bir şansla atıyor bu. Ama mantığını anlamışsındır.